Merhabalar güzel dostlar. Bir çocuk düşünün, güvenli evinde adeta pamuklara sarılmış, sıcacık yuvasında, koruma altında, yedi önünde, yemediği arkasında, tüm özel kurslar, dadılar, yoğun ilgiler. Ve de diğerini düşünün, dışarıda, hayatın içinde koşuyor, oynuyor, akşam ezanında eve geliyor, yeri geldiğinde düşüyor, yeri geldiğinde arkadaşlarıyla tartışıyor. Fakat bir şekilde tekrar barışmayı biliyor ve oyunlarına devam ediyorlar. Hayatı dışarıda özgür bir şekilde geçiriyor. Şöyle bir bakıldığında aslında ikisinin de ayrı ayrı pozitif ve negatif yönleri var, değil mi? İşte hayatta böyle. Aradaki dengeyi bulabilmekte. Belki de çok korumacı olduğumuzda en çok sevdiklerimize bile çok zarar veriyor olabilirken tamamıyla kendi haline bıraktığımızda da bu sefer önü alınmaz bir özgürlük boyutu ya da onun kabul etmek istemediği kurallarla o çocuk hayatta karşılaşabiliyor. Burada da dengenin önemini görüyoruz. Hayatta her şeyden olmalı sanıyorum. Hem güven içerisinde olduğumuz konfor alanı hem de özgürlüğümüzü doyasıya yaşayabildiğimiz bir alan. Kalbiniz, gönlünüz, bedeniniz ve zihniniz dengede olsun. Sevgiyle.